İyi güzel. Atımı vurma oğlum. Beni hiç vurma.
No man. Ya neden öldürüyorsun?
Beyler başım belada.
Evet, safe zone'a girdim.
Geldin mi kanka?
Geldim.
Bu sen değilsin. Yo yo gel gel sensin. Gel.
Yani tanıman lazım beni biliyorsun.
<laughs> Gel bakalım.
<chuckles> Şu etraf.
Emre de gelsin çıkalım. Gel Emre takıma.
Hey.
<laughs> Hoba gel.
Hı.
Haydi beyler basın. Go go go.
Odun kırıyor biri. Önümde.
Duydum.
Burada.
Atla birit. Düştü düştü.
Heh, düştü.
Arkadaki arbalete dikkat edin bak gelip kapatmasın.
Toplayın hemen.
Oo kasmış.
Ay, nice. Çok nice, çok nice.
Hadi gidelim direkt ev atalım.
Ya.
Yürü yürü yürü.
Gene aynı base mi?
Yok, farklı bu sefer. Daha tatlı bir base. Emre gel mama. Tamam, iki tane fırınımız hazır.
Yok kasacağım. Kapı basıl.
Adam var yolda.
Adam var madencilikte.
50 yakın. Sol üstte de var, sağ altta da var. İki kişiler muhtemelen aynı takım. Gelin sollu oynayalım. Headshot dedim.
Ben de yedim bir tane.
Biri attım.
Bitti attım birine.
Bir tane daha attım ben.
Biri düşürdüm. Kurt kafalıyı düşürdüm.
Tek kaldı. Tek.
Düşürdüm.
Rush tek. Tamam, nice.
Helal.
Oo, nice beyler.
Oo! Topla topla topla.
Çok iyi, çok iyi. Topla topla topla. Base yapacaklarmış.
Oha bu da çok dolu Onur abi.
Ne oluyor lan?
Topla topla.
TC aldım falan. Tamam.
Hadi alın gidelim abi. Canım bile yok.
Bak oraya açılıyor ya, buradan kapatabiliyoruz.
Ben yola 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 vura vura geliyorum.
Zemin attı, grifleyecek.
Sık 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 korkut. Kurdurma yapı.
Biri attım adama.
Yıktım yıktım.
Ata koşuyor ata.
Biri daha attım. Emir sen orayı yık.
Diğerinde beat'i var.
Geldim ona.
Vurdum, düştü.
Ok.
Düştü düştü.
Oo, çok dolu.
Kazmasını aldım. Kobra Necdet.
Çektim ben bunu.
Kobra Necdet. <laughs>
Cobra Musti diye bir adam. Beyler Revos'unu alın. Revo'su vardı. Aldım Revos.
Aldım aldım aldım.
Ata bindim, ata bindim.
Tamam, mermisi bende. At bana Revo'yu.
Neredesin?
At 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 at. Yürü.
Ulan bir tane bile mi tutturamazsın o mesafeden?
Dur bakayım.
Hop. Tamam tamam çık.
Oha 3 4 kişi 4 kişi 5 kişi.
Kodlok'tan çıkar. Ev yapıyorlar.
Ev yapanları vurmuşlar. Savaşırız ki.
Headshot.
Geri atıyorum ya. Sandıkta yer yok.
Patrol hepsinin taraması yok mu?
Birini düşürdüm. Terk ediyorlar.
Petrol geliyor çünkü. Soyunun.
Soyun soyun soyun.
Soyun soyun soyun. Yıkın kanka burayı. Patrol geldi, patrol geldi.
Tamam, soyundum soyundum.
Patrol deş şunları.
Geldi geldi tamam.
Adamı topla.
Yok, yok edecek şimdi patrol onları.
Oo!
Oha yok ediyor yok ediyor.
Yalnız size sıkıyor sanki.
Hayır hayır. Yürü yürü yürü.
Burayı kırmamız lazım bu arada.
Kanka adamlar topluyor da biz de evde loot manyağı olduk.
Abi şu hazmatta da ok var. O patrol niye vurmuyor bunu?
Dur dur vuracak hepsi. Vuruyor vuruyor vuruyor. Yok ediyor şu an onları.
Vuruyor vuruyor vuruyor. Tamam. Buraya gidiyor.
Tamam tamam.
Soyunduk soyunduk. Hemen üstünüze çekmeyin bak ölürüz he. Dikkatli çekin üstünüze. Kırmızı mermi nice.
Tamam tamam. <laughs> Kaçırdığımız loot'a bak.
Üstündeki setleri bir görseniz şok olursunuz ha.
İçeri gel. Çabuk yerdekileri toplayın, yok olmasın şu loot. Topla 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 topla. Hayvan gibi loot var.
Yer yok sıfır.
Üstüne topla üstüne.
Yerde nasıl loot var oğlum? Odun var. 20K odun var yerde.
Ne yer?
Sandık sandık.
Ne yer yok?
Ben üstüm taş var. Gidelim şu. Şöyle yap. Tamam.
Ben bir taş vurayım
6 gün yeter ya.
6 gün yeter.
mı gidip?
Kapat kanka önünü.
Lazım mı?
Kapatıyorum. Bas kanka onu da. Hop nice. Bir tane daha TC'm kaldı beyler.
Ne taşımız var ne bir şey. Gelin şimdi geceyi evde bir geçirelim. Adamlar var ama.
Adamda silah feneri var değil mi?
Evet.
Geliyorum geliyorum.
Bot da olabilir ya.
Oğlum hayır silah.
Evet evet evet.
Susturuculu silah.
Adam bizi biliyor. Öldün mü?
Bir hit yedim. Hayır. Ama şu an ölebilirim.
Geldim beyler. Abi çoklar çoklar.
Çok mu?
40 canım kaldı. Arkadan iki kişi daha geliyor.
Kaç sen o zaman. Kaçabiliyorsan kaç. Ata bin gerekirse eve girme.
Başka bir yağcı da bize sıkıyor compound.
Arkadaşlarıdır. Geldi beni görüyor. Gördü. 3 kişi önümde koşturuyor.
Aa, çok çok ben kaçıyorum.
Headshot dedim ya. Öldüm.
Yok bunlar imkanı yok çoklar.
Öldüm.
Hepsi silahlı hem de.
Adam var, adam var, adam var. Silah çıktı, sağdan çıktı. Evde. 240. Allah Thompson var.
Düşürdüm.
Headshot attım.
Düşürdüm düşürdüm. Koru lan beni.
Headshot attım.
Koş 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 koş. Shotgun trap olabilir, dikkat et.
Thompson aldım.
Kaç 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 eve kaç.
Aldım mermisini de. Gidiyorum.
2. Bir tane daha var arkasında.
Tek tek.
Tam koydum koydum geliyorum.
O zaman
Ah!
Hazmat bir hit. Silahı var sanki. Düşürdüm.
Helal. Dragonlar ya.
Dragon Lore. Kapının önüne bir şey attım, onu alıp içeri. Oo, klan geliyor klan. 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi buraya toplanıp geliyorlar. Eve giriyorum ben.
Çukur çukur. Bir iti var. Tamam
Al onu.
düştü.
gir içeri.
Evin arkasında biri daha var. Bana doğru geliyor. Ok yay.
Çok geliyorlar, çok geliyorlar. Gir gir içeri gir.
Girdim.
Hayır onlar dur tekrar yatağım var doğdum da. Evin arkasında beni notluyorlar şu an. 3 kişi. 4 kişi. Uy.
Çıkamayız kanka öyle deyince.
Yok çıkmayın zaten. 6. Ben buranın fotoğrafını çekerim.
Ben taşa gittim.
Giremeyiz.
Bir dakika, adam var.
Ölürüz bir şey olur.
Adam var. Setli. Bir hit attım.
Diyorum.
Koş Emre.
Görünmüyor. Burada. DB'si var. Hop. Kaçırdı. Düşürdüm.
Bana helal.
Evi yakın olabilir.
Eve bırak istiyorsan.
Topluyorum adamı. Güzel. Setini aldım.
Bir set bir settir ya şu an.
Güzel güzel. Bir DB daha aldık.
Adam var atlı önümde. Hazmat. Mı?
Hazmat değil o ya.
Peşliyorum.
Kurt set.
Sisten göremiyorum kanka.
Teksin Emre. Silahı falan alabilir.
2 kişi, 2 kişi, 3 kişi.
Tamam, 3'e 3 korkma. Emre orayı iyi kullan.
Emre sağda biliyor musun adam?
Oha double hit yedim.
Bir hit attım.
Gel buradan oynayalım bari.
Kaçtınız mı oğlum?
Bunu. Canımız
Hit'e düşeceğim
Headshot.
yok.
ben şu an.
Destek.
Tamam.
Dur.
Emre abi oyna Onur abiyle.
Sağdan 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 döndüm. Sürpriz yapacağım onlara.
Neyse sen can basarken aynı zamanda bana göz kulak olun. Ben şunları eriteyim. Vakitten kazanalım bari. Gördüm gördüm. East'te mavi şeyin tepesine çıkmış. Headshot. Uf.
Oha helal. Mavi şeyden kastımız ne?
Bak büyük bir tane şey var East'te. Headshot dedi o adam benden.
Gördüm. Ya dönün level 2 atalım ya.
Geliyorum.
Bizde arbalet yok. Yayla gitmiyor yay.
Neyse eve gidelim.
Yok tamam. Hadi gidelim.
Şu level 2'ye atalım bakarız ya aman. Beyler level 2'yi bastım.
Component çekti tek at. Bak önümüzde sıkalım mı?
Adam var sağda. Düştü.
3 3 vd.
Aldım yayını. Adam adam adam.
Önümde adam var setli silahlı.
280. Bir hit.
İki kişi hazmat var bir tane.
Bir tane daha çıktı.
Bir hit daha. Headshot. Öndeki öldü.
Hazmatı 2 body.
Öndekini öldürdüm. Dağın eteğinde.
Burada adam.
Adam geliyor arkamızdan.
Gidiyorum adama. Aldım arbaletini. Aldım setini. Tamam.
Gidiyor.
Aynen gidiyor.
Vurup öldü. Raidlemedik mi? Üzerimde mermi var.
İndir indir indir. Bir hit, iki hit. Üç hit düşürdüm.
Tamam. Raidleyelim çok seri bence.
Öldürdüm. DB öğrenikse DB ile alıp vurabiliriz.
Öğrenik bende.
DB yapılabilir.
Tamam getirsene Emir abi.
Kır kanka, kırmaya devam etsen. Kaç canı kalmış? Vur vur.
100.
Vur kanka son mermilerin.
Son. Ama TC kilitliyse kırdım. Evet, TC kilitli.
Bakıyorum. Güzel, 3-5 bir şey var bizim için. Güneş paneli falan var.
Alevli ok basıp. Aa, karıştırma masası buldum.
Kaç mermin var?
Güzel.
Kaç mermin kaldı?
5 5
İyi vur TC'ye basarım ben sana.
Bana loot'u eve taşıyorum. Vur kanka. Al.
At. Ay çok güzel.
Öyle mi? Geldim bakayım.
Ne var?
Evet. Gel gel.
Kesin 10 keten.
Yok yok, güzel güzel.
İyi güzel. Odunu falan hurdası güzel. Aldım. Götürüyorum ben eve.
Kaç orada?
Stop.
166 hurda var. 3K falan. Odunu modunu var.
Yaroto.
Aa, şeyler geldi.
Öldün mü?
Klan mı geldi? Bana sıkıyor.
Ben öleceğim. Gene 10 kişiler. Bizim bu komşular var ya, bundan sonra bunları gördüğümde vuracağım hepsini. Server bir durdu şu an.
Adam var Azmat. 2 hit. Düşürdüm. Düştü düştü düştü.
Arkada kurt kafalı var. Kurt kafalı var bir tane. O da düştü.
Düştü düştü.
Tamam bir tane daha düşürdüm.
Topla. DB'si var, arbaleti var, aldım. Lala.
Tamam, kurt kafalıya geldim.
Kanka galiba klan üyeleri bunlar.
Oy oy oy, çok dolu.
Evet üf.
Bakayım.
Topla topla topla.
Abi aldım, radyasyon yiyoruz.
Aynen radyoyoruz.
Setini alabilen varsa alsın.
Alsın biri. Götür götür.
Bunlar ya. Bunlar yarı oto geziyordu ama.
Silahını aldınız mı?
Abi ondan çıkan 130 orada 3 arbelet filan. Kazma. Su borusu.
Nereden gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Aha.
Klanla tanışmak ister misin?
Olur.
Gel tanıştırayım seni bir.
Adamlar madenciliği kapatmış, gel.
Gel. Oynadım. Headshot.
Sağdan çıktı.
3 body sağa. Headshot. Nasıl ölmez?
Headshot.
Düştü düştü.
Öldü öldü.
Soldakinden, solda da birini düşürdüm ben.
Aim coin.
Adam çıktı çatıya.
Sağda roof'ta adam var.
Lootluyorum.
Geride yine. Dikkat et, roof'ta adam var.
Gördüm.
Vur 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 roof'taki. Tamam.
Roof'a bakıyorum şu an.
O evin önünde full set adam öldürdüm.
Tamam, alacağız onu.
Ev açık.
Çıktı, evden çıktı.
DB yedim, DB yedim. Çok low, çok low. Can topluyor. Nakım. Kaldır beni öldüyse.
Vurdum birini, birini vurdum.
Şırınga basabiliyorsan iki canım var.
Öldü.
Öldürdüm ben, öldürdüm öldürdüm.
Çık çık çık.
Yara oto.
Onur, Onur içine bak, içine bak.
Bir tane vurdum roof'a. Şu evin önündekini alalım, gelin.
Adamın içine bak.
Oo, full set, full set. Aldım aldım aldım.
Bir dakika abi, 4 oynayalım oraya.
Domuz var, domuzu vur Emir. Emir domuzu vur.
Ben topladım bunu. Kaçalım.
Yürü.
Yara ot aldım ya. Başka bir şey yoktu.
1 hit, 2 hit, 3 hit.
Sağ üstümüze gelebilir.
4 hit. Ölüyorum ölüyorum.
Sol tepeden sıkıyor. Medkit bas. Bir şey yapamayız orada.
Yok.
Göremiyorum adamı.
Body block yap. 10 canım var, şırıngam yok.
Tepeye çıktı. Headshot bir body.
Şırınga atabilen var mı?
Ah.
Headshot bir body'si var. Buraya koydum, isteyen bassın. Level 2'nin altına koydum, mermisi az oldu.
Buraya bakıyor. Silah var, silah var.
1 hit. 2 hit. 3 hit. Headshot dedim. 2 hit. Adam arkadan çıktı, böyle sıkıyor bana. Destek var mı? Ölüyorum.
Var var var.
Aim koy.
Arbalet vurdum.
Exonas diye bir adam tek kişi.
Düşürdüm. Tepede arbaletli var.
Tamam.
Jizo bu. Bu değil ya. Bir adam daha düşürdüm.
Ben Umut'u topluyorum.
Dolu.
Bir daha var.
Tamam, bunu aldım. Exonas ölmüş. Bir arbalet daha aldım.
Beyler Arno'nun silahını bulun.
Kanka orada 3 ceset olacak. Kaçırmayın ya.
Tamam bak.
Arbalet geldi. Headshot. Öldü. Hadi gidelim.
Hı hı.
Bu tabi fazladan silahım var.
At. Medkit de at.
İyi ya, silah kasasını baya baya doldurduk beyler.
Yedim ulan.
Geldik geldik.
Geliyoruz geliyoruz.
Bir hit, iki hit, birini düşürdüm.
3 kişiler. Birinde ben düşürdüm. Arkada bir daha var.
Tamam, oynadık
Öldü öldü.
Nerede? Öldü mü?
Full dead yapsanıza, ismimi görmedim.
Oh Onur tertemiz. Gel.
Geliyorum, geliyorum.
Roof'ta adam var. Roof'ta adam var. Roof'ta adam var.
Hangi roof?
Üf, bu da dolu.
Soldaki roof.
Güzel. Metal kasmış.
Maden diyordunuz alın size maden işte.
Üf.
Öyle de fena değil.
Hepsi dolu, hepsi dolu.
Buraya ev mi yapıyorlardı yoksa anlamadım.
Yok, bu everi de vardı bu ev. Ben de loot cream de var, level 3'ü atalım.
Tam karşımızdalar.
Yakın bana.
Tam karşımızdalar.
Gördüm. Setli.
Sağda da arkada da biri gidiyor. 3 kişi 3 kişi.
Klan, klan, klan.
Klan bunlar aynen. 4 arkada biri daha var. Gördü bizi, gördü bana.
Bir hit. Yolda headshot.
Çok kalabalık, çok.
Biri düştü. Biri daha düştü.
Birini düşürdüm. Birini daha düşürdüm.
Tepede biri. 340 tepe.
Birini de ben düşürdüm burada.
Abi solumdan geldi, düştüm, solumdan geldi.
Tamam.
Bana denedi de vuramadı. Ölüyorum. Kaçtım.
Soldan kalabalık.
Koşuyorum o sola.
Biri düştü hazmat. 140'ta tepede bir tane daha var.
Tepede bir daha var. Tepede bir daha var. Geldim.
İki hit attım o tepeye. Hazmatı gidiyorum.
Tamam göstermiyor.
Emre'yi alsanıza.
Arkandayım. Arkandayım Onur.
Ben kendime geleceğim, kendi loot.
Yara otosunu aldım.
Topla sen, topla sen koruyorum. Topla sen koruyorum.
İyi. Lala. Aldım. Klan üyelerinden de iki kişi öldürdük bu arada sağ tarafta ama.
Kimse yok. Lootlayamadık ama adam lootuna geldi bro.
Oo kalabalık. Geri çıkıyorum ben. Gel gel çıkalım hemen gidelim. Toplanın.
Geri dönmüşler kanka.
Çıkacaklar yine.
Nerede bu? Önümde.
İki kişi orada. İki kişi.
Biri gitti. Diğeri de şeyin arkasında batonun.
Bir tane vurdum.
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Yalnız klan burası. Evet.
Gelecek bunlar kanka.
Bak klan da gelebilir.
Hı.
Klanı unutmayın.
Temiz. Ses verme.
Biri düştü.
Yemedi.
Geldim.
Arabada.
Gördüm gördüm.
Headshot.
Headshot.
Bir hit de ben vurdum.
Öldü öldü. Öldü.
Double headshot at.
Ben lootlamaya gidiyorum. Bir kişi beni korusun. Bir yere oto daha aldım. Flash. Aldım hazmatını.
Klan klan. Bu flashlar klan kanka. Aşağıdaki.
Üyeleri de 30'daydı az önce. Yürüyün. Oğlum bir kasa yarı oto oldu.
Şey tabanca mermisi basabilecek. Direkt ikisi de öldü, ikisi de öldü.
Diğeri de gitti.
İkisi de öldü.
Oh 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 oh.
Oo, 224 vurdu.
Şu an azalmış olması lazım. Dur biraz daha kısayım.
Adam var yolda. Önünde.
Nerede?
2 hit. 3 hit düşürdüm. 4 hit yedi.
Onur 2 hit yedim.
Nasıl ölmüyor ya?
2 hit yedim.
Can bas, can bas. Öldürdüm.
Tamam. O ya, bir dakika. İçeri girebiliriz. Al şunu.
Topla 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 atıyorum.
130. Benimki kırılıyor şimdi, sen geç, tamam mı?
Tamam.
Evet, tamam.
YSS açık. Oo dolu odun var. Aldım.
Oh güzel.
Metalini aldım.
Oh, nice. 3 kişilermiş. Hadi gidelim. Allah, adam var yere oto. Dikkat et.
Evde. Headshot Brit. Headshot Brit attım.
Candayım, candayım. Canım yok.
Ben de. Öndeki evi cover alıyorum Umut.
Tamam. Dikkat et, dikkat et. Çok iyi, çok iyiler, çok iyi adamlar.
Headshot Brit. Headshot Brit. Öldüm. Zebra Whip.
Gelebiliyor musun?
Evden silah alıp geliyorum. Geldim ben.
Tek adam kaldı. Öldüm. Öldüm. Tek adam kaldı. Nereden görüyor ki bu beni? Ha, o tek o kaldı. Yok ölmedi, ölmedi, ölmedi.
3 hit attım ölmedi.
Sağa dönüp info vereceğim. Aynen burada. Taş evin arkasında hemen. Bilmem kayaya geçmiş olabilir.
Bir dakika gördüm gördüm. Sessiz ol. Düşürdüm.
Kaldırabiliyor musun? Arkadaşını düşürdüm ben.
Geliyorum.
Öldüm. Sen topla, arkadaşı tahta evin arkasında öldüm.
Seni alıyorum.
Yakınım zaten.
No mercy.
Hı hı. Tahta evin arkasına kanka arkadaş.
Tamam kanka loot'u korumaya çalışacağım. Canım az.
Medkit vardı bende bayağı bir.
Okçu geldi, sessiz ol. Bitirdim okçuyu. Aldım tamamsını. Al bu adamı. Al bu adamı. Beni al, beni al bak gel.
Geliyorum.
Fullüm. Çok fullüm.
Geliyorum, geliyorum. Emir'in üstüne koyuyorum.
Emre'nin üstüne aynen.
Adam önümde setli. Öldürdüm birini.
Öldü.
Arkadaşlar olabilir solda. Var. Right sign. Gidiyor önünde solda.
Geliyorum.
Emre gel.
Bu adamı toplayacağım, beni koruyun. Çok dolu, 300 EQ raid atmışlar, MP5.
Setli'yi
Metale bak, armor dollara bak. Biri gelsin çabuk alsın şunu.
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam aldığını al coverla. Geldim.
Setli adamı göremiyorum.
Oha.
Topla topla topla.
Yürüyün yürüyün yürüyün. Aldım herkes.
Ben daha var mı üstünde adamın?
Bilmiyorum.
Var bir şeyler.
Döndüm.
Diğer adamı da vursaydık iyiydi ya.
Kaçtı kaçtı, nerede olduğunu bilmiyorum. Acayip doluydu oğlum adam. Mükemmel mükemmel. Bak koyuyorum koyuyorum.
Ya taşların metallerin hepsi benim.
Bak. EQ'ya bak. Şuna bak.
Oh.
Nice.